Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Hazreti Hatice ve Resul-i Ekrem'in kıssasını anlatıyorduk. Ondan sonra Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke-i Mükerreme zadallahu şerefaha, Allah şerefini yüceltsin Mekke'nin, ziyaretini kolaylaştırsın. Çıktıkta Mekke'den çıkınca Efendimiz, ki biliyorsunuz o çıkışta herkes ağlamıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de üzerinde işçi elbisesi görünce ne amcası ne halası ne akrabaların hiçbirisi dayanamamış ağlamışlardı. Onun üzerine işte Mekke'den çıkınca diyor, kervan başı olan Meysere Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine ol elbiseyi fahireleri giydirip ol gayet müzeyyen olan bine bindirip Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh dahi bu kervan ile bile idi. Allah Allah, Allah Allah. Hazreti Hatice emretmişti zaten hizmetçilerin başına. Kervan dışarıya çıkar çıkmaz Peygamberimiz, tabi daha o zaman peygamber değil biliyorsunuz, daha evli de değil. Üzerindeki işçi elbiselerini çıkart, o güzel elbiselerini giydir, o en güzel deveye onu bindir, o ne derse onu yap, ona tabi ol diye söylemişti. Aynen o dediği gibi yaptı ve o seferde Hazreti Bekir de yanındaymış yine. <laughs> Resul-i Ekrem'in yani. Peki. Meysere ve Ebu Bekir bu ikisi dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bizim seyyidimizsin, efendimizsin. Bizler senin emri şerifine muhtaç. Sen bizim beyimizsin. Yani tabiri caizse. Biz sen ne dersen onu yapacağız. Tab-ı şerifiniz ne isterse ve re'yi şerifiniz ne murad ederse emir buyurun. Yani ne isterseniz, ne murad ederseniz bize söyleyin, biz onu yapacağız. Ol keyfiyet üzere hareket ederiz. Deyu kemali tazim ve tekrim birle ta avdetlerine dek hizmeti şeriflerine oldular. Gidip gelene kadar hep böyle edepli bir şekilde Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e, daha peygamber değil o zaman, itaat ettiler yani. Meysere'de, Hazreti Bekir'de. Hak Tebareke ve Teala bir pare beyaz buluda ferman etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek re'si saadetleri üzere sayeban olup harareti şemsten hifz ede. Allah-u Teala bir buluta emir verdi. Resul-i Ekrem'e git, gölge yap. Gölge yap. Bir beyaz bulut. Ve rüzgara emir buyurdular ki Resul Aleyhisselatü Vesselam her ne tarafa teveccüh ederse ona mirvaha gibi mirvahalık edip, pervane gibi yani klima, <laughs> tamam mı?
Edip vücudu şerifinden yol hararetini ve etrafından çöl sıcaklığını raf eder. Bir bulut ve rüzgar. Bu keyfiyet üzere elfat eltaf-ı hudaya, Allah'ın lütuflarına mazhar olduğu halde gittiler. Rivayet olundu ki Hatice'nin develerinden iki deve geride kaldı. Asla yürümeye kudretleri kalmadı. Meysere Fahri Alem ve Güzide-i Nevi Beni Adem Aleyhisselatü Vesselam'a gelip haber verdikte Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mübarek yedi saadetleriyle ol iki develerin ayağını sıradıkta filhal develer kalkıp ve gayet kuvvetlenip ta kafilenin önünce gitmeye başladılar. Rivayete gelmiş ki kafilede iki tane deve arkada kaldılar, oturdular, kalkmıyorlar, kalkamıyorlar. Meysere geliyor Efendimiz'e söyledi. Peygamber Zişan, tabi o zaman daha peygamber değil yine. Gittiler, elleriyle onları böyle sevdiler, ayaklarını böyle masaj gibi. Hemen kalktılar, bu sefer kafilenin önünde başladılar yürümeye gitmeye. Ebu Bekir ve Meysere taaccüp edip, Hazreti Ebu Bekir de Meysere de şaşırdılar bu olaya yani. Bu Muhammed Aleyhisselam Hazretlerinin bereketidir. Ne bereketli insandır dediler. Ve bunun şanı azim olacaktır deyip gittiler. Ta ki Şam kuralarından Busra'ya yakın diğer mahud ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mukaddemen ammisi Ebu Talib ile yine Şam'a gittiklerinde ol Buhayra namında bir rahip ile görüşmüş idi. Daha önce de Resul-i Ekrem amcasıyla geldiği, Buhayra ile geldiği o Busra'ya geldiler. Mahalli geldikte tafsil beyan olunur. Vakti geldiği zaman onu anlatacağız diyor. Ol deyirde Buhayra olup yerinde Nastur namında bir rahip var idi. Ol kütüb mukaddimeye alim idi. Geçmiş kitapları biliyordu o Buhayra. Ve ol asırda cümle ruhbanların ulusu, bütün rahiplerin de reisiydi diyor Buhayra. Ve ol zaman zühhatların serdafları idi. Böyle dünyadan kendini çekilmiş, Allah'a ibadete vermiş rahipler vardı. Onların da en başıydı o. Bunlar kervan ile gelip ol deyrik karşısında bir miktar istirahat için indiler. Orada artık bir kilise gibi bir şeyleri var, ibadethaneleri. Onun karşısında biraz inip durdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ağaç altına varıp oturdukta hemen ol ağaç kurumuş iken ol saat yeşerip tazelendi, meyve verdi. Kuru bir ağacın altında oturdu. Resul-i Ekrem oraya yaslanınca ağaç yeşerdi ve meyve verdi.
Ol nastur rahip kervanın geldiğini gördükte yerinden dışarı çıkıp gördü ki ağaç dibinde bir zat-ı münevver oturur. O rahip hemen çıktı. Baktı ki ağacın altında bir nurlu insan oturuyor. Ol ağaç yeşerip meyvedar olmuş. Üzerinde bir pare bulut sayebanlık. Baktı ki o insan oturdu, kuru ağaç yeşerdi, meyve verdi. Sonra baktı yukarıda bir bulut onlara, hiçbir yerde bulut yok, onun üstünde bir bulut var, ona gölge yapıyor. Bunları görünce feraset eyledi ki hemen bu oturan ya nebidir ya velidir. Dedi ki ya bu peygamber ya bir evliya. Normal insan değil. Anladı. Tez geri dönüp savmuasına girip ziyafet tedarik edip ol kervan ehlini savmuasına davet eyledi. Girdi hemen yerine, orada bir güzel sofra hazırladı. Bütün kervanı oraya davet eyledi. Ta ki ol kimseyi ehli kervandan hangisi olduğunu yakinen temyiz edip bile, bu kimdir, neyin, nesidir iyice araştırıp öğreneyim diye bütün kervan davet etti. Meysere dahi ol kervan ile gitmek murad ettikte Resul Aleyhisselam dedi ki siz gidin, ben burada yüklerimizi ve metalarımızı ve develerimizi bekleyeyim dedikte ziyade haz edip cümleden eminsiniz deyu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda edip ziyafete gittiler. <laughs> Efendimizin ziyafet vermişti aslında. Efendimiz siz gidin dedi, ben kervana sahip çıkarım. Onlar gittiler, Resul-i Ekrem kervanın başında kaldı. Geldiler, girdiler, girdiklerinde içeriye rahip dışarı çıkıp baktı, gördü ki ol bulut yerinde zail olmamış. Bütün acaba şimdi hani bulut var, ağaç yeşermiş, aşağıda bir nurlu adam oturuyor ama acaba bu ağacın yeşermesi, bulutun gelmesi kervandaki hangi insan için? Kervandakileri çağırdı, Resul-i Ekrem bir tek orada kaldı. Baktı bulut da orada duruyor. Kervandaki herkes burada, demek ki bulut onun için orada. Durur. İçeri girip dışarıda metaınız katında hiç kimse kaldı mı diye sual ettikte, eşyalarınız orada kimse kaldı mı diye insanlara sordu. Onlar dahi dediler ki Muhammed namında gayet emin ve yetim bir kimse vardır. Onlar kendi rızalarıyla kalmıştır. Peygamberimiz kendi rızasıyla kaldı orada dediler. Yani Peygamberimiz biz diyoruz, anlıyorsunuz değil mi yani? Peygamber Hazreti Muhammed diyorlar onlar o zaman yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte böyle söyleyince rahip ben malınızı zaminem, ol dahi gelmeye muhtaçtır deyip kendi davet için Resul Aleyhisselatü Vesselam'a geldiğinde malınız kaybolursa ben ödeyeceğim, o da buyursun gelsin diyerekten gidip Efendimiz'i çağırmaya geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyam edip musafaha eyledi. Ayağa kalktı Resul-i Ekrem, musafaha eyledi. Rahip bu ziyafet ancak Cenab-ı Saadet içindir. Sizin içindir yani. Elbette sizin teşrifinize muhtaçtır diye niyaz eylediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi saadet ve iclal ile teşrife şuru buyurdular. Rahip ol buluta nazar eyledi. Gördü ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yürüdükte ol bulut dahi yürür. Onu da çağırdı rahip. Buluta da baktı. Efendimiz yürüdükçe bulut da onunla birlikte gidiyor. Yürür. Durduklarında ol bulut dahi durur. Efendimiz durunca bulut da duruyor. Bu keyfiyeti temaşa ederek, bunu seyrederek ya evine geldik, o ibadethaneye geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tazim ve tekribi tam ile, tam bir edeple hürmet ederek Efendimiz'i oturttu. Rahip tekrar dışarıya çıkıp ol buluta nazar eyledi. Gördü ki kapının üzerinde durmuş. Resul sallallahu aleyhi ve sellem muntazır dışarı çıktıkta sayeban olayım deyi. Efendimiz dışarıya çıkana kadar orada kapıda bekliyor. O çıkınca tekrar o şekilde bekliyordu, gördü onu yani. Bu ahvali müşahede ile içeri girip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sual edip dedi ki, bu hali gördü. Ondan sonra içeri girdi, Efendimiz'e şöyle sordu. Sen hangi şehirdensin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki Mekke'denim dedi. Rahip dedi ki hangi kabiledensin? Kureyş kabilesinden. Kureyş'in hangi aslından? Beni Haşim'den, Haşimoğullarından. İsminiz nedir? Efendimiz'e sordu. İsmim Muhammed'dir. Muhammed'dir. Deyince rahip kucaklayıp Efendimiz'i ol Nebi-i Zişan'ı iki gözleri arasından takbil edip, Efendimizin iki gözü arasından öpüp Resul-i Ekrem'i Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyu kemaliyle tazim ettikten sonra dedi ki Cenab-ı Akdes'inden bir ricam vardır. Sizden bir ricam vardır. Lütfeyle niyazımı kabul eyle dedi. Lütfen isteğimi yap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nedir dedi? Rahip vücudunda alameti nübüvveti bana göster. Ta ki kalbimde olan yakinim kavi ola. Senin vücudunda bir değişik işaret olacak. Ben onu göreyim. Ve tasdikim ziyade ola dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya ol nedir dedi. Nedir ben onu bilmiyorum yani. Rahip dedi ki vücudu şerifinizden elbisesini çıkarıp iki kürek kemiğinizin arasında olan bir işarettir.
Gösterip ben onu göreyim, yüzümü gözümü süreyim, nuruyla ışıklanayım, güzel kokusuyla güzel kokayım diye niyaz eylediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ridayı şeriflerini, cübbesini açıp keşfettikte rahip ol mübarek muhru nübüvveti, peygamberlik mührünü gördü. Üzerinde tevecceh haythu şi'te fe inneke mensur diye yazılmış yüzük yazılmış. Böyle yazıyordu diyor üzerinde. Nereye gidersen git Allah'ın yardımı seninle. Böyle yazılıyor. Farklı rivayetler var da bu burada söylenmiş. Bunu görünce yüzünü gözünü sürüp öptü peygamberlik mührünü. Tazim ve tekrim ederek dedi ki Ya zeynel kıyameh, ey kıyametin süsü. Ya şefi'al umme, ey ümmetin şefaatkarı. Ya rafi'al gummeh, ey kederleri kaldırıp götüren. Ya kâşifel kurbeh, bütün sıkıntıları kapılarını açan, yani sıkıntılarda insanlara rahatlık kapısı açan. Ya nebiyyer rahmeh, ey rahmet peygamberi deyu medhedip İslam ile müşerref olup İslam'ını gayet güzel eyledi. Ve ol kervan ehline haber verdi ki bu ol Nebi-i Zişan'dır. Bu son peygamberdir. Hazreti Adem'den bu ana dek bütün peygamberler, resuller lisanıyla Hak Celle ve Ala'nın Enbiya aleyhissalatü vesselam'ı inzar buyurduğu kütüpler ve suhuflar içerisinde Adem babamızdan son peygambere kadar peygamberlerin ve onlara inen kitapların içerisinde evsafını, özelliklerini, temizliklerini, harika hallerini, ahvalini beyan ile cümleden efzal ve faziletini, herkesten üstün olduğunu, Allah katındaki yakınlığını, cümle aleme teşrifine, bütün alemlerin de onun gelmesine beklediği o peygamber budur diye orada söyledi. Ve dedi ki sonra, lütfedip Şam'da çok eğlenmeyin. Zira onu ben sıfatıyla bildiğim gibi Şam'da dahi kavm Yahud sıfatıyla bilirler. Dediler ki ondan sonra burada fazla eğlenmeyin. Ben nasıl bildiysem Yahudiler var, onlar da tanırlar onu. Bilirler onu.
Onlar bir mekkar kavm hainlerdir. Haindirler, plan kurarlar hemen. Belki bir zarar kastederler. Zarar vermek isterler. Deyu azim nasihat eyledi. Bunlar dahi kalkıp Şam'a gittiler. Varıp vasıl olduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bereketiyle ez zamanda ticaretlerini itmam ve ribh azim ile mesrur işlerini tamam ettiler. Buhayra ile karşılaşması işte böyle. Ehli kitap biliyorlar. Efendimizin Allah katındaki yerini kendi kitaplarından öğrenmişler. Fakat bugün Kur'an-ı Kerim okuyanlar var. Onlar Resul-i Ekrem'in hürmetini bilmiyorlar. Hürmet edenlerle dalga geçiyorlar. Ahir zaman böyle bir şey işte. Allah Subhanahu ve Teala Efendimiz'i her gün daha iyi tanımayı nasip eylesin bizlere. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.
Daha fazla sohbet ve videolarımız için bizi YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden Akdergah adıyla takip edebilir, hizmetimize destek olmak için kanalımıza ve sayfalarımıza abone olabilirsiniz.